Gizli saklı evlenen Hadise ile Mehmet Dinçerler çiftinin oturacakları ev böylelikle belli olmuş oldu dostlar. Ee, yakın tarihte boşanan İbrahim Çelikkol'la Mihre Çelikkol'un evinde karar kılıyorlar. Ve hatırı sayılır bir e, kira, aylık kirası elli bin lira. Eğer burada Hadise ile Mehmet yaşamaya alışırlarsa da ikilinin burada değeri yaklaşık on beş milyon lira olan evlerden de satın almayı planladıkları söyleniyor.
Keşke tutmasalardı orada.
Hadise ve Mehmet evlendi mi?
Evet.
Evlendi.
Hmm.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadise ve Mehmet'in evliliğine ilişkin önünüze düşmüş bir kare fotoğraf var mı?
Var.
Var.
Nerede?
Şeyden evin içinde çekilmiş
Otelde.
Nerede?
otelden fotoğraf.
Nerede? Hani?
Otelde fotoğraf var.
Nerede var? Kim kullandı?
Abi evlendik diye ilan ettiler.
Nerede çıktı?
Bunun gerçeğini ortaya çıkarmak zor değil ki.
Hayatım ben şeytanın avukatlığını yapıyorum. Hadise ve Mehmet Dinçerler İstanbul'un göbeğinde beş yıldız üstü bir otelde bir nikah yapıyorlar.
Oğlum gelinliğini falan eleştirdik ya, vardı ya.
Nikaha ilişkin gelinliği melinliği yok ya, ne gelinliği vardı? Nereden gelinliği?
Bir şey beyaz bir tuvalet giymişti.
Giymedi diye eleştirdik zaten. Beyaz bir tuvalet gibi bir şey giymişti.
Nikahtan bir kare resim yok.
Hayır, doğru söylüyor. Ciğeri Gökhan Çıra evlendi. Ofisine en azından e, nikah memuru geldi.
Abi
Bir kare o şeyi
Ama göstermek zorunda değil ya.
Siz inanmıyor musunuz evlendiklerinde?
paylaştılar. Ne oldu?
ya ben şeytanın avukatlığını yapıyorum. Böyle popüler bir kadın.
Şeytanın kendisisin sen.
Ya bakın Hadise kendi bile bir kare, Mehmet bir kare bile kendi hesaplarından ya biz ev, evlilik bu ya. Ya bu başka bir şey değil. Doğum günü değil, bilmem ne değil. Evlilik. Yani hiç kimseye çektirmeyebilirsin. Kendin konsept bir fotoğraf çeker. Arkanda on milyon takipçin dedin, Instagram'a bir resim atarsın. Dersin ki ben evlendim çocuklar. Ya ne bir garsondan ne bir davetliden.
Abi neden bunun yalanını söylesin ki ama bu kızcağız?
Ya hayatım yalan söylüyor demedim ki. Diyorum ki hiçbir şey görmediğim için.
Ay seni buna iten ne oldu? Belki fotoğraf karesi vermek istemiyor. Aile görüntü vermek istemiyor olabilir.
Hiçbir...
Çok normal değil mi?
Pardon.
İstemeyebilir abi annesi babası.
Pardon. Kimden bahsediyoruz?
Ya o ya ama tamam.
Mehmet'ten mi bahsediyoruz?
Kimden?
Mehmet'ten mi bahsediyoruz fotoğraftan?
Ben Hadise'den, hayır, çocuğun
Belki
Hadise.
ailesinden bahsediyorum.
aile aile baskısı olabilir.
Evet yani olabilir.
Bak ben diyorum ki ben bir şey görmedim.
E peki Seyhan'ın söyledikleri, Seyhan'ın iddialarını hatırlayın.
Adı üstü öyle bir evlilik durumu. Ben
Hadisenin iki buçuk aylık gebe olduğunu söylemişti. Bunun üzerine de Hadise tarafından Seyhan'a herhangi bir cevap gelmedi, hukuki bir şey gelmedi, üstüne yatıldı konunun. Dolayısıyla bunun gerçek olma ihtimali bu iddianın e, benim tarafımda izleyici olarak, dinleyici, dinleyici olarak Seyhan'ın bu kelamına reaksiyon gelmemesi <clears throat> bana acaba mı tarafını güçlendirdi. İki buçuk üç aylık hamileyse bu kız o zaman e, insanlara laf vermemek adına belki fotoğraf vermek istemiyor olabilir.
onu bilemem. Sahneye nasıl çıktı? Hayatım olur mu ya? Evlendiğinin yirmi dört saat sonrasında konsere çıktı. Gene iki gün önce konserdeydi. Konser, konser fotoğrafları var. Her yerden resim var.
Ne bileyim eşim diye konuştu çünkü çıktığı konserde, değil mi?
Fakat nikah ya otelde otelden bir Allah'ın kulundan yok. Oradaki garsondan, komiden, şeften, hırttan, zırttan bir Allah'ın kulundan yok.
Yani kendi çevresinden bir tane yok ya. İnsan kendi düğününe ilişkin bir kare ya. Ya gelin damat defteri imzalarken falan. Bak olmamıştır demiyorum ama böyle bir soru işareti var. Gördünüz mü diye sordum. Ev meselesine gelince ben onun yerinde olsam Göktürk'teki evimi bırakıp oraya gitmezdim. Göktürk'teki oturduğu ev bugün İstanbul'un en zengin isimlerinin, hatta Avrupa'nın en zengin isimlerinin oturduğu evlerden oluşan bir site. Yani.
Bunlar niye elli bin lira kira veriyorlar da satın almıyorlar ya?
Yani gittiği yer var ya, dıngılın dıngılı yani.
Çok ciddi rakamlar bunlar. İşte onu diyorum, hayır niye satın al- alıp da ödemiyorlar ki?
Aa, Riva evleri.
elli bin lira kira mı verilir ya?
Ömür biter yol bitmez yani.
Ya ben onu bunu değil de ben bir de enerjiye çok inanıyorum. Boşanmış, ayrılmış, çatırdamış bir ailenin çıktığı bir eve, eve mutlu bir yuva kurulmaz.
Heh, onu söyleyecektim ben. Keşke tutmasaydılar.
Ben sevmem bunu. Yani e, genelde oturduğum evlerde hep ilk oturan olmayı tercih ettim bu zamana kadar. E, o duvarlara sinen enerji, o enerjinin ne olduğu e, beni çok tedirgin eder. Benim biliyor olmam lazım. Sıfır olması lazım. Allah bu zamana kadar hep nasip etti zaten. Öyle oldu. Öyle de oldu. Ama boşanmış, ayrılmış, hele içinden Allah evlerden ırak hepimize, Allah bütün sevdiklerinize sizlere uzun ömür versin. Evinden cenaze çıktıysa daha önce oturamam o evde. Yapamam yani.
Bile bile oturamaz.
Bile bile oturamam. Yapamam.
Hadise yalnız düğün fotoğraflarını Tarkan gibi kendisinin de klibinde kullanacaklarını söylemişler. O yüzden göstermiyorlarmış. Bunu da söyleyen Gülgül Hanım bir yorum yapmış. Böyle söyledi demiş.
Şey olabilir mi acaba? Ee, yani Kemer Country'deki evlerin ortalama kiraları altmış bin liradan başlar. iki yüz elli bin liraya kadar yürür. Nerede evin tabii.
Ne?
Yani at çiftliğinin oradaysa ayrı, gölet kısmının oradaysa, orman tarafındaysa ayrı, golf sahasına yakınsa ayrı, e, saray tipi dedikleri çift evin olduğu evler ayrı, müstakil ahşaplar ayrı, böyle ayrı bir yer. Yani rakamsal olarak hani çok koyar mı bilmiyorum ama şimdi böyle bir evi bırakıp elli bin liralık bir eve, Riva'ya taşındıkları durumuna bakınca hem yani evin enerjisinden falan geçtim. Kemer Country Riva evlerine şahsi fikrim fark atar yani, kafa gösterir. Hem bulunduğu ambiyans olarak hem içinde oturanların kalitesi olarak söylüyorum.
Yani belki
Bir tane boş adam yok. Yani öyle böyle değil yani.
belki ekonomi yapmak istemişler.
Yani ote çıkıp da at çiftliğinin oraya yürürken, havuzun oradan geçerken yani ticaret odasından falan geçiyorsun. Öyle tiplerle karşılaşıyorsun.
Hayır.
Öyle bir yer yani. Efendim abiciğim?
Hayır. Sen Göktürk'tesin biliyorum da ben şimdi e, sevgili Savaş'ın rejinin koyduğu başlığı görünce şu geldi aklıma. Sanki gizli bir e, emlak P R'ı gibi geldi ya bu haber.
Abi bilemiyorum yani ama şöyle yani hadise kiralı.
Yani bir süre oturacaklar, fiyatı on beş milyon T L olan evden alacaklar falan filan. Deneme başlığı olarak geldikleri tek yer orası mıymış?
Ya gerçi hani kızın da evin önünde falan bir resim falan çektirmedi. Bir anda bizim çocuklar böyle bir iş attılar, oraya gidiyor falan diye. Böyle bir ev, hani İbrahim'in evine o yerleşiyordu ama hadisenin gerçekten ikamet ettiği yerle bu gösterilen yer arasında uçurum var. Uçurum var yani.
Bir kere Göktürk lokasyon olarak, yani ben bir sanatçı olsam, sürekli de havaalanıyla haşır neşir bir adam olsam Riva'yı tercih etmem.
Yani batıl, batıl inançları varsa da Gökay'ın söylediğine de katılıyorum. Diyebilir ki yani yıkılan, yuva yıkılan evin üstüne yuva yapılır mı? Da o ayrı bir şey. En azından böyle bir ürper korkar yani.
Ben yapamam. Yapamam yani.
Sa- sa- sadece bir şeyin altını büyük harflerle çizer, sonuna da alkış koyarım. Bence ben Hadise'nin mutlu olmasını isteyen, hatta evlenmesini çok isteyen bir abisiydim. Çok mutlu oldum, o yüzden tebrik ederim. Yani onun dışında ev meselesi çok böyle içime de gelmedi. Katılıyorum sana Nurettin abi. Sanki böyle bir, bir şey var gibi.
Hadiseyi sorguları sorguları çok severim, ay abisiyim diyor.
Bir şey mi dedin canım?
Bak sorgulama sebebim bir gazeteci mantığıyla sorguluyorum. Ya hiç mi?
Bir şey mi dedin canım?
Öyle bir geceden hiç mi ya?
Abi bu saatlere gelince gidiyor kafa.
Ya bir kare ya. Ya kendisi bile yapabilirdi bunu.
Yorgun.
Kızın kızın evliliğini sorgulayarak bas ya, ya yemin ediyorum
Biz evlendik.
Şey gibi oldu.
bazen öyle bir geri vites yapıyor ki.
Konuşup konuşup da sonra finalde de çok severim kendimi.
Ben sev bak arkadaşlar sevmem ayrı, gazeteci reaksiyonuyla sorguluyor olmam ayrı.
Bak yerin yedi kat dibine sokuyor, ondan sonra çok sevdiğim bir kardeşimdir.
Ben sonuçta kağıt üzerinde ne bileyim bunun bir esprisi vardır.
Doğru tabii canım. Şüpheye düşmüş.
Hayatını sosyal medyada yaşayan, on milyon takipçisi oldu diye ortalığı festival alanına çeviren, videolarla oradaki insanlarla dertleşen, hayatının bir kısmını orada geçiren, Mehmetçi ile fotoğrafları orada paylaşan birinin geçtim medyayı, oradaki on milyon kişiye bir sorumluluğu var. Ben evlendim, ahırı koyarım abi.
Kardeşi ve Mehmet'in ablası fotoğrafları paylaştı. Bizim gözümüzden kay- kaçmış olabilir yani.
Nerede paylaştım? Ya kim paylaşmış?
Aa, ablası ve şey, belki de akrabaları da. Meral Hanım akrabası mısınız acaba? <laughs> Olabilir yani.
Aa,
Ay konuyu değiştirelim mi?
senin göz bu şey
Gökay'cığım başka bir konuya gidelim.
Olur.
camları.
Çünkü zaten programımız bitmek
Numaralı.
Aa.
Tabii.
üzere artık.
Olur.
Uzak.